Beylikdüzü Belediyesi'nden güzel bir örnek bir davranış geldi.
Ne kadar hazırız depreme? Kim depreme hazırlık yapıyor? Kim yapmıyor? Şimdi onu izleyelim.
İstanbul tüm ilçeleriyle olası bir depreme hazırlanıyor. Beylikdüzü'nde de yeni afet yönetim planı açıklandı.
Detaylarını Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık Habertürk'e anlattı.
Biz şu an bölgemizde en kötü senaryoya göre bölgemizi hazırlıyoruz.
Beylikdüzü Belediyesi kenti daha dirençli bir hale getirmek için tüm Türkiye'ye örnek olacak afet yönetim modelini tanıttı.
Beylikdüzü'nün 10 farklı noktasına yerleştireceğimiz bir istasyon.
Afet sonrası en büyük iş arama kurtarma ekiplerine düşüyor. İşte o ekiplerin hem konaklayacağı hem de teçhizatlarının bulunabildiği bu şekilde istasyonlar da tasarlandı. Burada jeneratörler var, aletler var. Bu şekilde aşı dolapları var.
Konteynerlerin içerisinde bu ekipmanların yanı sıra önemli bir detay daha var. O da bu kitapçıklar.
Beylikdüzü'nü çok hızlıca bilecek, kentin yapısını bilecek, müdahale istasyonlarımızı nerelere yerleştirdiğimizi bilecek.
DirençliKentBeylikdüzü Afet Yönetim Modeli ismiyle düzenlenen tanıtıma sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve yurttaşlar katıldı.
İstanbul Beylikdüzü'ndeki birçok mahalleye olası afet ve acil durumda kullanılacak istasyonlar yerleştirildi.